Evet sevgili YouTube izleyicilerimiz, tekrar sizlere bugün bir şiirimi daha okumak istiyorum. Yaşlı Gözlerim diye bir şiir yazmışım ve bu şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah dinlediğinizde memnun kalırsınız. Bir gün sensiz geçerse günüm, bir sene kadar tükenir ömrüm. Koklamadan koparılırsa gülüm, senin için yaş döker ağlar gözlerim. Bir gün sensiz geçerse gecelerim, hep seni arar sığıcık ellerim. Uyurken bile konuşur seninle dillerim. Senin için ağlar yaş döker gözlerim. Gerçeği düşünürüm yazar ellerim. Dostlar için söyler hep şiirlerim. İstemem boşuna geçmesin senelerim. Senin için yaş döker ağlar kara gözlerim. Ben şair Halil, aklıma gelenleri söylerim. Hayallerimle hep dolaşır gezerim. Doğuştan ben böyle boynu bükük garibim. Onun için yaş döker ağlar gözlerim. Onun için yaş döker ağlar gözlerim. Sevgiler, saygılar, selamlar.